Şimdi benim beklentim tabii Türk-Amerikan ilişkileri gibi güçlü bir ilişkinin e, tamamen bozulması ve bambaşka bir yere gitmesi yönünde değil. E, gerçi siyasetin e, sürprizleri var. E, Amerika'nın bu dağınık haliyle e, bu tür krizlerin ortaya çıkması pekala mümkündür. Çünkü Amerika'daki Türkiye uzmanları bile e, Türkiye kontrolden çıktı diyecek kadar kontrolden çıkmış durumdalar. Yani e, Amerika için Türkiye'nin neye karşılık geldiğini, stratejik anlamda neye karşılık geldiğini e, hayli unutmuş durumdalar ve Türkiye'ye sert çıkılması yönünde e, tavsiyelerde bulunuyorlar. E, bu kadar kafası karışık ve ortak bir politika oluşturamayan e, Trump yönetiminin e, kurmaylarının Türkiye'yi teskin edecek e, bir takım planlarla gelmeleri pek mümkün görünmüyor. Ben doğrusu Savunma Bakanı Mattis'in söylemiş olduğu sözleri de çok ilginç buldum. E, yani Y P G ile P K K'yı ayırmak baştan beri Amerikalıların söylediği bir şeydi. Bunun devamında yine P K K ile de bir çözüm süreci tekrardan başlatılması, P K K'yı da buna zorlamak gibi önerilerin bir beyin fırtınası çerçevesinde konuşulduğunu biliyoruz. Fakat bu Y P G'yi P K K'dan ayırarak hatta gerekirse P K K, P K K'ya karşı savaştırmak gibi bir fikir yeni duydum. Açıkçası bu komik. Yani e, oldukça komik bir cümle. Çünkü e, yani Y P G nedir, P K K nedir bilinmemesi mümkün değil. Ve bir takım böyle kozmetik tekliflerle Türkiye'nin Y P G ile olan mücadelesini durdurmak mümkün değil. Fakat şunu söylemek lazım. Evet, görüşmelerden bir sonuç çıkmadı son dört beş yıldır. Fakat Zeytin Dalı Operasyonu'ndan sonra yeni bir evredeyiz. Artık bundan sonraki görüşmelerden hangisinden sonuç çıkar bilmiyorum ama e, görüşmelerin artık ilişkilerin mahiyetini değiştirecek bir düzleme taşınması gerektiğini düşünüyorum. Veya ister istemez taşınacağını düşünüyorum. Çavuşoğlu'nun ya bozulacak ya düzelecek e, ikilemi de bence bunu gösteriyor. Çünkü ne karşı tarafın oyalayabilecek yeni sözleri kaldı ne de Türkiye zaten bunu kale alarak yapmakta olduğu, sahada yapmakta olduğu bir şeyden geri duruyor. Türkiye'nin Y P G ile olan mücadelesi başarılı olarak devam ettikçe e, bu görüşmeler olumlu bir sonuç bırakmak zorunda kalacak ya da gerçekten bambaşka bir kopuşa gidecek. E, ben açıkçası olumlu sonuçlar üretilmesi gerekecek bir yere doğru gideceğini umuyorum. E, yani iki ülke açısından da bunun daha faydalı olduğu kanaatindeyim. Ama dediğim gibi oradan bir sürüncemeye çıksa bile, yani aynı sözlerin tekrar edilmesi çıksa bile, bir takım vaatlerde bulunulsa bile ya da bir takım tehditlerde bulunulsa bile Türkiye'nin sahada yapmış olduğu eylem en önemli konudur ve bu, bu görüşmelerin mahiyetini de zaman içerisinde değiştirecek bir müdahaledir.